Şöyle bağlıyorum. Kaputu da açtım ya, gelen geçen arızam var sanıyor. Sonra Tofaşlar yolda bıraktı falan filan diyorlar. Aslında öyle bir şey yok. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Tofaş, Doğan veya Şahin araçta far rölesi bağlantısı nasıl yapılır onu göstereceğim. Ben normalde bağlantı yapmıştım. Şu sarı kablodan röleye artı gidiyordu. Ama şurası gevşemiş sanırım. Yolda bazen titriyor, bazen farlar gidiyor. İlk işim aküden çıkan sarı kabloyu kesmek. Şimdi röleyi sökeceğim. Pensem var. Anahtarlar evde kaldı. Şu şekilde sökebilirsek eğer. Röleyi söktük. Buralara makaron uygulamak gerekiyor normalde. Makaronum yok. O yüzden düzgünce şöyle bantlarını yenileyeceğim. Bağlantıları karıştırmamaya dikkat edin. Gerçi karışsa da zaten deneyerek bulabilirsiniz. Şimdi sorunlu olan parça şuydu. Aküden gelen artıydı. Burayı da en son bağlarız. Aküden gelen artıyı söküyorum önce. Kablo şuraya giriyor. Araya mutlaka sigorta atıyoruz. Sigorta atmadan böyle şeyler yapmıyoruz. Burası sağlamsa kesip öyle kullanacağım. Kestim şimdi. Sağlamlıktan eser kalmamış gibi. Bakalım. Yok. Kablonun geldiği hale baksana arkadaş. Bu olmaz. Şu pinleri söküyorum. Pinler sigorta için sağlam bana. Sağlam değil. Sigorta için lazım. Konuşmayı unuttum ya. Pinleri söktüm. Şöyle yapıyoruz. Şu mavi kabloya pini bağlayacağım. Şöyle bağlıyorum. Kaputu da açtım ya, gelen geçen arızam var sanıyor. Sonra Tofaşlar yolda bıraktı falan filan diyorlar. Aslında öyle bir şey yok. Dur. Şöyle daha sağlam bir şekilde sarabilirim. Değil mi? Sardım. Şimdi bunun bağlantısını yapıyorum. Elektrik bantıyla bağladım. Normalde buna makaron takmak daha mantıklı da makaronum yok. Kablo fazla uzun. Şuradan keseyim. Kalsın burada. Şimdi şu kısmı röleye gidecek. Uzuncana kesiyorum. Röle papucum yok çünkü. Uzuncana kestim burayı.
Getirip şuraya bağlıyorum. Odakla. Odakladı. Arabalar hızlı geçiyor. Telefon tutacağı da şeye bağlı, kaputa bağlı. Şimdi aküden artı çekeceğim. Uzuncana soyuyorum yine sarı kabloyu. En az üç milim kalınlığında olsun bu kablolar, yoksa tesisat yanabilir. Hiçbir sorumluluk kabul etmiyorum. Acil bir şekilde olmasını istediğim için böyle yapıyorum. Normalde şuralardan kesip vermek daha mantıklı. Bunu bağlarken şuranın şasiye değmemesine dikkat edin, yoksa Allah korusun yangın falan çıkarırsınız. Hiç öyle toplara girmeyin. Ben ya da güvenlik önlemi için şöyle mi yapsam? Sonra sarı kablomu uzuncana kesiyorum. Diğer sigorta pinine bağlayacağım şuraya. Bunu da elektrik bantıyla izole ediyorum. Tamamdır. Sigortamı bağlıyorum. Bağladım. Şöyle hafiften biraz sıksam sağlam olur aslında, dur. Rölenin bütün bağlantılarını yaptım şöyle güzelce. Elektrik bantı kullanmaktan kaçınmayın. Burası da biraz gevşemiş ama malzemem yok. İdare edeceğiz böyle. Geri yerine oturtuyorum. Şu muydu somunu? Şunu da taksak mı? Yok. Somun nereden çıktıysa. Somununu güzelce sıkıyorum. Elektrik bantıyla bir tur sarıyorum etrafını. Tamamdır. Şimdi test edelim bakalım farlarımız yanıyor mu? Gördüğünüz gibi farlar yanıyor. Sadece bu tarafınki biraz kısık, ampulü zayıflamış. Öbür tarafınki güçlü bir şekilde yanıyor. Bir sıkıntısı yok. Mercek far kullanıyorum bu arada. Merceksiz led ampul takmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.